Arkadaşlar bugün video çekeceğiz. Videomuza hoş geldiniz. Hedefimiz 100 like.
Aa, ne oldu?
Evet. Civcivlerimize
Civcivlerimize yem veriyoruz.
evet peynir veriyoruz değil mi? Nasıl yiyorlar değil mi?
Şimdi.
Arkadaşlar bugün ben kamerayım.
Şimdi bak.
Kameraman.
Başörtüden çıktı.
Dur.
Başörtü telefonu.
Dur, Elin gelmiş ama Ahmet Emin kameraya. Çek elini çek. Heh, çekiyor mu?
Abi bay.
Dur dur abi abi kameraman Sevim dur.
Abi baba. Abi bay.
Sen civcivleri göster Sevim civcivleri göster civcivleri göster.
Ne?
Nasıl yiyorlar de.
Abi. Abi.
Dur dur Sevim dur.
Abi.
Baba civciv.
Dur dur durma dur bir yesinler.
Ben. Ya.
Dur dur Sevim dur. Tam dur dur.
Ya senin.
Dur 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 dur. Sevim dur, durmuyor.
Aa.
Bas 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 ortaya ortaya.
Abi yetmiş çıktı.
Heh.